İzah ediyor, durumu izah ediyor.
Hikaye okumamışlar. Arada bir cümle de olsa.
Nerede o? Nerede o?
Çamaşır suyu, yüzey temizleyici, el sabunu, dezenfektan, cam sil, el sabunu.
Dezenfektan.
Covid on dokuz nedeniyle e, okulumuzda el dezenfektanı üretiyoruz.
Bugün yüzey temizleyici yaptık, üretip, doldurup öyle.
Tebrik ediyorum size.
Bu salgından sonra e, biz meslek liselerimizi güçlendirmek için e, çeşitli kaynaklarımızı aktardık. Öncelikle e, Hapse Özal Mesleki Teknik Anadolu Lisemizde beş yüz bin civarında bir maske ürettik. Şu anda da seksen ton civarında yüzey temizleyici, çamaşır suyu, e, dezenfektan olmak üzere seksen ton civarında e, bir üretim yaptık. Tüm ilçelerimize dağıtacağız. Ben e, bu zorlu süreçte biz e, hem kamu kuruluşlarının yanında olduk, çeşitli bölgedeki e, bölge okullarımızın e, kamu <coughs> kamu kurumlarının yanında olduk. Şu anda da Malatya'mızın Haziran ayına kadar e, tüm e, temizlik ve dezenfektan ihtiyaçlarını karşılamak için e, hazır bulunmaktayız. E, şu sloganla bitirmek istiyorum. Okullarımız sokaklardan daha güvenli. E, her an e, okullarımızı açmaya hazırız Malatya olarak. Ben
Daha önce Hasan Akbudak İ M K B e, Teknik Lisemizi ziyaret ettiğimizde üretimleri görmüştük ve çok ciddi manada dezenfektan, çamaşır suyu, yüzey temizleyici üretimi yapılıyordu ki pandeminin ilk başladığı dönemde Sayın Ziya Selçuk Bakanımızın da söylediği, Milli Eğitim Müdürlerimizin de takip ettiği, valimizin destek verdiği meslek okullarımızın maske üretimi bizim için çok önemliydi ve maskenin ilk etapta, e, piyasada vatandaşlarımıza ulaşımı esnasında meslek okullarımız çok hızlı bir şekilde maske üretmeye başladı ve şimdi o alanı genişlettiler. Maskeyle birlikte pandemi döneminde vatandaşlarımızın sürekli kullanmak zorunda olduğu E, hijyen dediğimiz, temizlik dediğimiz ve bunun için dezenfektan maddeye ihtiyacımız var. Dezenfektan üretimini bizim okulumuz, kızlarımız yaptı. Ben kızlarımla, bütün öğrencilerimle, müdürümle, öğretmenlerimle, Milli Eğitim camiamızla gurur duyuyorum. Tebrik ediyorum. Covid on dokuz sürecindeki öğrencilerimizin yapmış olduğu bu üretim çok kıymetli. Milli Eğitim İl Müdürlüğümüz sadece bu proje için, dezenfektan üretimi için bir buçuk milyon civarında desteği, e, okulumuza vermiş vaziyette ve bunun da şu anda geri dönüşümü yaklaşık üç milyon gibi bir rakamla geri dönüşümü sağlanmış vaziyette. Yani benim bu güzel öğrencilerim, bu güzel evlatlarım burada ürettikleri temizlik malzemelerine karşılık üç milyon gibi bir rakamı okul bünyesine, Milli Eğitim bünyesine kazandırmış vaziyetteler. Ben, e, çok rahatlıkla eczacı olarak, sağlıkçı olarak, e, ilk milletvekili olduğumda Sağlık Komisyon üyesi olarak, bugün de sağlığın, e, birinci basamak hizmet sunucusu olarak çok rahatlıkla şunu söylemek istiyorum. E, aşı hepimizin kendimizi korumak için yapması gereken en önemli tedbir. Bunlarla alakalı olarak geçmiş dönemde özellikle çocuklarımıza yapmış olduğumuz aşılar bugün, e, Türkiye'deki birçok bulaşıcı hastalığın eradike edilmesine vesile olmuştur. Şimdi de pandemiden, koronadan, Covid on dokuzdan korunmanın yolu aşıdan geçmektedir. Bu vesileyle ben bir sağlıkçı olarak, eczacı olarak, milletvekili olmanın ötesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak aşı geldiği andan itibaren ki hem sağlıkçı olarak, e, sağlık hizmet sunucusu olarak yapılacaklar içerisindeyiz. Milletvekili olarak değil, sağlıkçılar olarak. Ama onun ötesinde gönüllü olarak dahil olmak üzere ben aşı yaptırmamız gerektiği kanaatindeyim. İlk aşı fırsat, imkan olursa şayet sağlıkçı olarak, e, memnuniyetle aşımı yaptıracağımız sizlere kameralar aracılığıyla vatandaşlarımıza iletmek isterim. Teşekkür ediyorum.
Kolay.